Hassalı şehidine yağmur altında son görev. Hakkâri Şırnak yolunda arızalanan askeri araca müdahale sırasında yaralanması sonucu şehit olan Hatay'ın Hassa ilçesinde sözleşmeli er Adem Kel'e memleketinde yağmur altında son yolculuğuna uğurlandı. Şehit Ulaştırma Sözleşmeli Er Adem Kel, dün Hakkâri Şırnak otoyolunda arızalanan askeri araca müdahale esnasında aracın hareket etmesi sonucu yaralanmış, kaldırıldığı Şırnak Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştu.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Ekber.
Şehit sözleşmeli er Adem Kel'in Türk bayrağına sarılı naaşı bugün baba ocağı Hatay'ın Hassa ilçesi Arpalı Uşağı'na getirildi.
Allah la ilahe illallah, Allah.
Baba ocağında helallik alındıktan sonra vatandaşların yoğun katılımıyla öğle namazına mütakip Arpalı Uşağı İlkokulu bahçesinde askeri tören düzenlendi.
Ve aziz şehidimizin kıymetli hatırasına layıkıyla sahip çıkabilmeyi nasip eylesin.
Yağışlı bir havada gerçekleştirilen törene katılan Hatay Valisi Mustafa Masatlı, askeri ve sivil erkan ile siyasi parti temsilcileri, milletvekilleri, kalabalık vatandaş topluluğu cenaze namazında saf tuttu.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazı sonrasında şehidin naaşı top arabasına konularak Arpalı Uşağı köyü mezarlığına kadar dualar eşliğinde götürüldü ve toprağa verilerek son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.